Şimdi test ünitemizde yağ tankımız burada. İki kademeli iki tane tandem pompamız var.
Tandem pompamız var.
Alttaki 350 bara kadar çıkıyor. Üstteki de 300 bara kadar çıkıyor.
Evet.
Bunları buradan bu 400, 350 barlık olan, bu da 250 barlık olarak o test edeceğimiz şey. Buradan basınç ayarını yapıyoruz.
Evet.
Buradan şimdi kolu çeviriyoruz. 100 bar gördüğünüz gibi, 200 bar, 300 bar.
Ara
Ondan sonra tekrar bypass'a veriyoruz.
Çok güzel.
Bu da ikinci sistemimiz.
Mükemmel.
Burada da aynı şekilde basınç yükseliyor. Çıkış noktası bundan burası. Her bir bağlı. Burayı 160 barda şu an test ediyoruz.
Evet. Çok güzel.
Bu şekilde
Mükemmel.
böyle bir test ünitemiz. Buradan da yağ dolduruluyor. Buradan yağ şeyimiz falan var.
Adam kardeşim izleniyor. Evet.
Aynen.
Çok güzel. Yalan olmuyor.
Mal tamam tamam.
Evet. Beni aldın mı lan?
Bakayım Muhammed. Ha, getir.